Zaman zaman iki kefeli bir teraziye benzetirim. Bir kefesi batı, bir kefesi ise doğu. Aslında gönül ister ki bu terazi hep dengede dursun. Ancak batı, Afrika'dan Suriye, Irak, Afganistan, Filistin, Uygur, Sincan'a, bu arada bizim ülkemize kadar kendisinden öte gördüğü dünyanın diğer tüm bölgelerine hep bir şeyleri yakıştırmış, yaftalamış ve öyle bırakmış. Hem fakir hem hakir görmüş. Buraların medeniyetini, bilgisini, sevgisini, hatta insanların teninin rengini hakir görmüş. Bu terazinin kefesi bir türlü dengeye gelmiyor. Başka ülkelerden insanları Ege'de aynı göçmen botunda yakalıyor ve ölümden kurtarıyoruz. Attıkları nifak tohumlarıyla yeşeren istikrarsızlık, fakirlik, terör ve şiddet, insanın tarihi bir gerçeği olan göç hadisesine 21. yüzyılda yeni ama dramatik bir ivme katmıştır. Türkiye bu savrulmaya karşı sadece sesini yükseltmekle kalmamış, insanlığıyla, eylemleriyle de medeniyetinin, ecdadından miras kalan ahlakının, hayat anlayışının, atalarının ve inancının gereğini yerine getirmiştir. İdlib'den Afrin'e, Azez'den Mare'ye, Cerablus'tan Resulayn'a kadar 8161 kilometrekare alanda zulmü durdurmuş, 1 milyon 750 bin insanın hayatını normalleştirmiş, terör örgütlerinden arındırmış, ikamet izniyle kalanlar hariç barındırdığı toplam 4 milyon yabancıyı muhtemel bir zulüm ve ölümden kurtarmıştır. Dolayısıyla aslında bu tavrımız, bu coğrafyanın çocuklarıyla birlikte geleceğe doğru çıktığımız uzun ama doğru bir yolun yol arkadaşlığıdır. Ben bu vesileyle Uluslararası Göçmenler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bizlerle birlikte yola çıktığınız için, bu millete dualarınız için, destekleriniz için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ve bütün dünyaya insanlığın ne demek olduğunu ortaya koyduğu felsefeyle, iddiayla, iradeyle, davranış şekliyle belirten, insanlığa Anadolu medeniyetinin mirasını bir kez daha hatırlatan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı ve aynı zamanda da ensar ruhunu, komşuluk ruhunu, insanlığını, medeniyetinin kendisine bıraktığı tüm mirası ve birikimleri zihninden bir gün olsun çıkarmayan, her türlü istismar çabalarına rağmen dinimizin, inancımızın, gelenek ve göreneklerimizin bize bıraktığı mirastan sapmayan asil milletimize, aziz milletimize şükranlarımı sunuyorum. Göçmenler Gününüzü tekrar tebrik ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.